Olarak başlayacağını söyledi. Bakan Selçuk'un açıklamalarının ayrıntılarına bakacağız. Züleyha Cebeci paylaşacak.
Eğitim öğretim ilişkin en çok merak edilen soru aslında yüz yüze eğitimin ne zaman başlayacağı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk 15 Şubat'ta kademeli olarak yüz yüze eğitimin başlayacağını açıkladı. Bu kapsamda da hangi kademelerde başlayacağına yönelik hazırlıkların yapıldığını söyledi. Ancak salgının seyrine göre bu açıklamanın ilerleyen zamanlarda yapılacağını da belirtti. Bir diğer önemli başlıksa karneler. Malum koronavirüs nedeniyle karneler geçen dönem dijital ortamda verilmişti. Peki bu dönem nasıl olacak? Birinci dönemde ilkokul ve ortaokul öğrencileri yine karnelerini dijital ortamda alacak. Lise öğrencileri zaten birinci dönemde sınav olmayacak. İkinci dönem onların sınavı yapılacak. İkinci dönemde sınavlar yapıldıktan sonra onların karne notları da belirlenmiş olacak. Malum aşılar Türkiye'ye geldi. Öncelikli olarak sağlık çalışanları aşılanacak. İkinci aşamada öncelikli grupta eğitimcilerin yer alması için yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın Sağlık Bakanlığı ile teması görüşmesi sürüyor. Bu konuya ilişkin Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk öğretmenlerimizin arzu etmesi halinde aşılama sürecinin başlaması konusunda temasımız sürüyor dedi. Diğer ülkelerde okullar tam zamanlı açılmışken Türkiye'de yüz yüze eğitim kademeli olarak başlamıştı. Bu soruya ilişkin de Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un örnekler üzerinden bir açıklaması oldu. Okulları açmadık çünkü bizim koşullarımız, ülkemizin yapısı, sosyal hayatımız, düğünlerimiz, cenazelerimiz, sosyo-antropolojik fotoğrafına bakmak zorundayız. Ülkemizin değerlendirmesinde bulundu. Şimdi de Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un yüz yüze eğitim ilişkin açıklamasını sıradaki haberimizde izleyelim.
15 Şubat'a hangi yaş gruplarında yüz yüze tam olarak geçebiliriz konusunda bir hazırlık yaptık. Şimdi bu hazırlığa baktığımda bu hazırlıkla ilgili açıklamayı yapabilmem için yan taraftaki dosyada salgının seyri ve Sağlık Bakanlığı'nın verilerini görüyor olmam lazım. Bu veriyi gördükten sonra bunu devreye sokuyoruz. Ama biz daha önce de ifade ettim, hep kontrollü gitmeyi tercih ediyoruz. Bunun nedeni şu, yani riski, bir krizi yönetmektense riski yönetelim.
İlkokul ve ortaokullar, ortaokul öğrencilerine basılı ya da dijital karne verilecek mi?
Evet, dijital bir karne var. Liseler için birinci dönemle ilgili notlandırma süreci bittikten sonra bir karne şeyi olabilir.